Temmuz iki bin yirmide temeli atılan Gemlik TOGG fabrikasında sona gelindi. Fabrikanın açılmasının ardından hizmete girecek yollarla birlikte bölgede ulaşım rahatlayacak. Mudanya Gemlik arasındaki ulaşım standardını yükseltecek karayolu yatırımları çerçevesinde dört nokta seksen dört kilometre uzunluğunda yeni yol yapıldı. Ayrıca yol çerçevesinde bir adet köprülü kavşak, bir adet hemzemin kavşak ve üç adet köprü bulunuyor. Açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağı Gemlik fabrikasının tamamlanan yol ve kavşakları da TOGG'un piyasaya çıkmasını bekliyor. Bataryaları da Gemlik fabrikasında üretilecek C S U modelinde ilk yıl seksen bin adet üretilmesi hedefleniyor ve seksen bir ilde yaklaşık sekiz yüz ayrı noktada kurulan yüksek hızlı şarj özelliği olan Trugo'larda yirmi beş dakika gibi kısa bir sürede şarj olup yüzde seksenlik dolumla beş yüz kilometreden fazla yol gitmesi hedefleniyor. Her renge Türkiye ile ilgili bir isim verilen TOGG'da kırmızı Anadolu Ateşi, mavi Gemlik Mavisi, beyazsa Pamukkale Beyazı olarak adlandırılacak. C S U modelinde C segmentli diğer kardeşleri olan sedan ve hatchback modellerinde de banttan inip sertifikasyon süreçlerini tamamlamasıyla birlikte iki bin yirmi üç yılı Mart ayında TOGG'un satışları başlayacak. TOGG Türkiye'de satışa sunulduktan sonra Avrupa'da iki bin yirmi dört yılının Eylül ayı içerisinde satışa sunulacak. yirmi dokuz Ekim'de açılışı yapılacak fabrikada son hazırlıklar tamamlanmış durumda. Açılışın yapılacağı alanda üzerinde TOGG'un logosunun bulunduğu uzun mavi bir çadır, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşma yapacağı alan ve seri üretime geçilecek C S U modelin hünerlerini sergileyeceği toprak bir alan bulunuyor. Fabrikanın açılmasını ise en çok o bölgenin sakinleri istiyor. Fabrikanın kurulmasıyla birlikte hem evlerinin değeri artan hem de yolları düzenlenen bölge sakinleri de çalışmalardan memnun.
Sorma, yollarımız çok güzel oldu. TOGG'a girinceye kadar, e, Kurşunlu'dan Mudanya'ya gidinceye kadar otoban oldu. O yan bariyerler, o ortasını çiçeklendirmeler, yeşillendirmeler harika oldu. Yani oraları görüyoruz, seviniyoruz.
Ya hakikaten bir vatandaş olarak ben gurur duyuyorum yani, biliyor musun? Böyle bir şeyin hiç aklımıza gelmeyen bir şey. Burası askeriyenin bir yeriydi. Geldi buraya. TOGG'un işte Türkiye'de en güzel arabalardan bir tanesi. Ben arabayı gördüm. Ben arabaya bayıldım yani. Hakikaten de yani Avrupa'nın şeyiyle beraber aynı. Değişen bir şeysi yok. İnşallah bakalım. Bu cumartesi günü işte Cumhurbaşkanı gelecek. Bir açılışını yapsın, dışarıya çıksın, sokağa çıksın, arabayla bakalım. Ondan sonra daha da gururlanacağız yani.